<laughs> Kanka, kanka, ölebiliriz ama söyleyeyim sana. Çok riskli. Dur içeride al, içeride al. Kanka dur, gelemem, adamlar orada. İç, içerideyim ben. Adam önünde spamlanır adam. Girdim girdim. Çık. Öl kanka, sorun yok. Ben de değil de alttaki adamı tutmaya çalışıyorum. Tuttum kanka alttaki adamı. Tuttum adamı kanka. Ne öleceğim? Yarıldı. Gök bende değil de içeride bir yerdedir yani. Kaçmasının imkanı yok. Ha? Öndedir herhalde. Ben şuraya bir gireyim ama bekle. Üst taraf. Aa, üstte üstte gök üstte gök, gök üstte. Aldım. Al gökünü. <laughs> Hayırlı olsun. Ya çok riskli. Oha. Kanka Buna buna türe. Girdim, girdim, girdim. Girdim. Anca girdim, anca. Tuzak kapat, tuzak kapat. Aa, kapattım, kapattım, kapattım bebeği. Git vur. Geliyorum ben. Arkada, arkadan gireceğim, arkadan gireceğim. Kanka saldır adamı. Öldü, yarıldı. E, bu alacak biz biliyor musun? Girdim, girdim. Dayan. Girdim bile girdim. Bekle. Yarıldı. Yok lan senin. Ne varmış? Seni bir hafif şahlasın sonra gireceğim. Girmem şu an. Çok geride, çok geride. Direkt şey yapar. Girdim. Yanlışlıkla girdim. Yoruldum amına koyayım. Öldüm. Dur Chesper'dan çekiyorum. Dur çektim.
Yardıma gel seri. Aşağı at beni. Aa, sen onu kes, sen onu kes. Oğlum sen burayı niye kapattın? Nasıl girmiş? Kaskı patlıyor, kaskı patlıyor. Patladım. Kanka kapı... Oğlum kapı kapalı. Haydi bismillah. Kanka ama geri kaçmaması lazım. Net fight'a girin. İnşallah cimrin tutar çünkü öleceksin. Girdim, girdim, girdim. Oğlum adama niye anında hasar atıyor? Kapattım. At adamları. Ben yarıldım. Ben yarıldım. Kanka, beni tut, beni tut. Beni tut. Ben düştüm. Geliyorum. Ben içine gireceğim ki onun. Patladı.
İçine atladığı zaman ben geleceğim zaten. Sen merak etme. Aşağı düşmeye oyna. Sıkıntı yok, tamam. E- İzliyor mu ekranı? Biraz geç olur. Dur. Girdim. Girdim. Ya, yırttım. Al. Ben olmasam işte gidiyor. Orospu.
Selamünaleyküm Doğu.
Selam baba. Tamam buyurun gelin.
Ezan okunuyor.
Aa.
Türemek günah.
Değil. Niye bu kadar lagları var ya?
Ama adamlar çok korkak.
Buyurun benim. Bir şey mi dedin?
Türe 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 türe.
Attım birini aşağı. Sıfır at adama. Adamı sıfır at.
Gök orada, gök al, gök al, gök al.
Ananı s- Ölüyorum ölüyorum.
<laughs> A koy, A koy, altına A koy.
Ölmedim ölmedim.
Gök sizde mi? Gök sizde mi?
Yok,
Bende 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 bende.
Tamam.
yok, eğer orada.
Kes.